Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 5 Nisan. Bugünkü haberim Sri Lanka'dan. Haberin başlığına göre Sri Lanka'daki protestolar başkanın evinin yakınlarında şiddetli bir hal almaya başlamış. Kötüleşen ekonomik koşullar sebebiyle binlerce insan sokağa dökülüyor, protestolar başlıyor. Ve geçtiğimiz Perşembe günü de bu başkanın evinin yakınlarında, başkanın ismi efendim Gotabaya Rajapaksa. Bu başkanın evinin yakınlarında şiddet gösterilerine sebep olmuş bu protestolar. Binlerce protestocu ve başkanın istifasını istemişler. Sebep olarak da uzun elektrik kesintilerine ve temel bazı tüketim maddelerine, ihtiyaç maddelerine erişimin artık neredeyse imkansız olmasını göstermişler. Polis de gözyaşı gazı sıkıyor kalabalığın üzerine ve yaklaşık 50 kişi de tutuklamışlar. Birinci fotoğraf böyle. İkinci fotoğrafta ülkenin ekonomik durumuyla alakalı bir takım şeyler var. Dış borç inanılmaz derecede artmış Sri Lanka'da. Merkez Bankası rezervleri %70 düşmüş. Yani bunları söylerken aklınıza karşılaştıracak başka bir ülke gelmesin lütfen. Akaryakıt fiyatları inanılmaz derecede artmış. Her türlü ücret buna rağmen de artmış. Buna rağmen de kaynaklara erişmekte de halk sıkıntı çekiyormuş. Akaryakıt fiyatları ve elektrik kesintilerinden bahsettik. Bazı günler 13 saat boyunca ülke genelinde elektrik kesintisi söz konusu olabiliyormuş. Yine uzun akaryakıt kuyrukları oluşmuş. 16 saate çıkabilecekmiş bu elektrik kesintileri, güç kesintileri. Korkunç. Özellikle ilaç ve temel gıda maddelerine erişim giderek zorlaşıyor. Efendim, hükümet de Covid-19'u suçlamış. Özellikle turizm gelirlerinin düşmesini suçlamış. Mevcut ekonomik durumunun kötüleşmesiyle alakalı. Sakın bu da tanıdık gelmesin size. Başkanın nepotizmi. Nepotizm, buna biz akraba kayırma, tanıdık kayırma diyelim. Tam olarak çevrimi de budur. Nepot kelimesi, nepo kelimesinin tabii başka bir hikayesi var. Çok tarihten de gelen bir hikayesi var ama burada anlaşılan başkan sağına soluna işte efendim bakan olarak bilmem danışman olarak şu olarak bu olarak herhalde tanıdıklarını, akrabalarını, ne bileyim oğlu varsa oğlunu, yoksa damadını kızı varsa ya da yeğenlerini nepo, yani nephew İngilizcenden de hatırlayacaksınız, niece nephew, yeğenlerini sağa sola yerleştiriyormuş. Bu da tabii Ülkenin kötüleşen ekonomik koşullarında bir faktör değil. Tansiyon giderek artmış. Son olarak haberin son görseli bu, giderek artmış ve zaten artan, şiddetlenen protestolar iyice artık sert bir hal almış. Haber böyle. Güzel bir haber, foto haber gibi. Ben Sri Lankalı insanların protestolarına hayran kaldım. Aşık oldum resmen. Helal olsun. Çünkü ülkelerindeki genel ekonomik durumun kötüleşmesinden dolayı bir tepki gösteriyorlar buna ve başkanın istifasını istiyorlar. Başkanın istifası çözüm olur olmaz ayrı bir konu. Yeni gelen başkan bunu düzeltebilir mi, düzeltemez mi ayrı bir konu. Fakat işleri kötüye götüreni yaptıklarından dolayı sorumlu tutmak çok büyük bir erdem. Geniş halk kesiminin böyle protesto gösterip başkanı doğrudan hedef tahtasına oturtması ve sorumluluğa çağırması çok fevkalade, tam bir Batı ahlaksızlığı. Ve ben şunu da not etmek istiyorum kişisel bir görüş olarak. Bence eğer elektrik kesiliyorsa, temel gıdalara erişim de zorlaşıyorsa halk, geniş halk kitleleri, orada yapacakları protestolarda yapacakları her türlü taşkınlık artık onların değil, onları bu noktaya getirenlerin sorumluluğundadır. Ben hiçbir şekilde halkı bu anlamda suçlamaya haklı görmüyorum. İnsanlar sonuçta tepkilerini dile getirecekler ve eğer bir kişi, görevini düzgün yapması gereken bir kişi, tabii bir kişi değil ama biz bir kişi diyelim, eğer işini düzgün yapmıyorsa binlerce insanın buna karşı protestosunda canı yanmış insanın tepki gösterirken sakin, medeni vesaire falan kalmasını bekleyemezsiniz. Her türlü şiddete de başvurabilirler. İş rayından da çıkabilir. Önemli olan, asıl olan o işi o noktaya getirmemek. O da onların sorumluluğunda değildi. O başkanın sorumluluğundaydı. Becerememiş bunu. Öyle. Biz bu Sri Lankalı vatandaşların tepki noktasında, kendi haklarını savunma noktasındaki Batı ahlaksızlıklarını alalım.